Seri devam eder. 4-0 Beşiktaş yener.
Eyvallah.
De Semih atar.
Bence 1-1 biter. Galatasaray'da şampiyon olur bu sene.
Umarım Beşiktaş'ın işine yarar. Yani biz bıraktık artık ligi de. Başka neye umut edelim? Ne kaldı elimizde?
Biz kesin kazanırız bu maçı. Çünkü bizim için hiçbir anlam olmayan maçları kazanıyoruz.
Maç kaç kaç biterse bitsin. Rengimiz her zaman için siyah beyazdır. Biz Beşiktaş'a aşığız. Kartallar gibi uçuyoruz.
Evet, hangi takımlıyız?
Beşiktaş.
Fenerbahçe derbisi ne olacak? Kaç kaç biter?
2-1 Beşiktaş alır diyorum ben.
Evet, hangi takımlıyız?
Sadece milli takım.
Süper. Peki Fenerbahçe Beşiktaş derbisi kaç kaç bitecek sence?
Beşiktaş 2-1 alır.
Adana Demirsporlu bir kardeşim var, şimdi ona soracağım. Fenerbahçe Beşiktaş derbisi kaç kaç bitecek?
Fenerbahçe Beşiktaş derbisi. Ben bu arada ikinci takım Beşiktaşlıyım. Beşiktaş gönüllerde her zaman birinci. Ama bu sene çok güzel gitmiyor. O yüzden Fenerbahçe demek istiyorum ama gönüllerde Beşiktaş var.
Peki kaç kaç?
Skor tahmini Fener bırakmayacaktır. Yine ikinci yarıda atağa sürer. O yüzden 2-1 diyorum Fenerbahçe.
Hanımefendiden başlayalım. Kaç kaç bitecek derbi?
Ben 3-1 diyorum.
3-1 Fenerbahçe.
Aynen 3-1. Iğdır'dan geldik maç için. Maç izlemek için geldik. 3-1 alırız diyorum.
Bence 1-1 biter. Galatasaray da şampiyon olur bu sene.
3-0 Fenerbahçe alır diyorum.
Abi peki hangi oyuncu maça damga vurur sence?
Fenerbahçe'de Fred evet, o olursa damgasını o vurur.
Fred.
Her maça o vuruyor. Bilmiyorum, sarı kart cezalısıydı. Var mı cezalısı?
Yok, Fred oynayacak maçta.
Ha, iyi, tamam. O zaman o vurur. Her maçta o vuruyor zaten.
Beşiktaş tarafından değerlendirecek olursam Beşiktaş için sezon pek iyi gitmiyor ama hani derbilerin havası farklı olur.
Evet. Zaten O yüzden ben 3-0 Fenerbahçe dedim. İyi gitmediklerini ben de görüyorum. Toparlanmaları da herhalde öyle kolay olmaz. Bu sene böyle onlar için geçecek.
Hangi takımlıyız öncelikle?
Samsun.
Samsunspor süper. Hafta sonu oynanacak Fenerbahçe Beşiktaş maçı kaç kaç biter?
Seri devam eder. 4-0 Beşiktaş yener.
Eyvallah.
De Semih atar.
Hangi takımlıyız öncelikle?
Fenerbahçeliyim.
Peki Beşiktaş'ta oynayacağınız derbi kaç kaç bitecek?
3-1 Fenerbahçe alacak.
Peki sana soralım.
Ben Beşiktaşlıyım. 2-1 Beşiktaş alır diye düşünüyorum.
2-1 Beşiktaş alır. Sana soruyorum.
Ben beraberlik düşünüyorum şu an.
Kaç kaç?
2-2 beraberlikte olur ya.
Gollü beraberlik. Sence kaç kaç bitecek?
Ben Fenerbahçeliyim. 3-1 alacağımızı düşünüyorum.
Hangi takımlıyız?
Beşiktaşlı.
Fenerbahçe ile oynayacağınız derbi kaç kaç biter sence?
1-0 Fener alır bence.
3-1 bizde inşallah.
Hangi takımlıyız?
Beşiktaşlıyım.
Hangi takımlıyız öncelikle?
Fenerbahçe.
Peki derbi kaç kaç biter Beşiktaş'ta oynayacağınız?
Yani gönül ister ki Fenerbahçe kazansın ama benim pek bir ümidim kalmadı Ali Bey'den sonra.
O zaman kaç kaç bitecek?
2-1 Beşiktaş alır diyorum.
Hangi takımlıyız?
Beşiktaş. Ben Fenerbahçeliyim. Abi ben Beşiktaş'ın kazanmasını isterim tabii Beşiktaşlı olarak ama Fenerbahçe iyi gidiyor. Yani Galatasaray'ın da şampiyon olması istemiyorum aslında. Fener kazansa benim için hani bir şey değişmez, zaten bir iddiamız yok ligde. Fenerbahçe'nin 3-2, 3-1 o civarda alabileceğini düşünüyorum.
Peki sana sorayım.
Ben lig yarışının çok yüksek ihtimalle koptuğunu düşünüyorum Galatasaray lehine. Bu saatten sonra bu kritik haftalarda özellikle Galatasaray çok hata yapan bir ekip değil. Bir de Fenerbahçe'nin son 10-15 yıldaki final oynama beceriksizliği diyeyim. O da bunu etkileyecektir. O yüzden Beşiktaş maçında kazansa da gelen haftalarda şampiyonluk yolunda tutunamayacak ama Beşiktaş maçını rahat kazanır diyorum. Çünkü Beşiktaş'ın çok kötü bir durumu var.
Peki kaç kaç bitecek?
Gollü bir galibiyet bekliyorum Fenerbahçe'den ama iki taraf da goller atar. 3-1, 3-2, 4-2 bile olabilir. Yani iddiacılar için üst bir maç olabilir.
Yani Galatasaraylıyım. Hani Fener'in yenilmesini istiyorum ezeli rekabetten dolayı. Hani o yüzden yani skor tahmini olarak tabii Fener'in kazanacağını düşünüyorum. Ama inşallah Beşiktaş kazanır. Ama skor tahmini verirsem 3-1 Fenerbahçe.
3-1.
Ben de şöyle diyeyim. Olympiakos'la bir beraberlik yaşadılar. Onun bir üzüntüsü vardı. Ondan sonraki maçta da berabere kaldılar rakipleriyle. Şu an Beşiktaş biraz istekli oynarsa Fenerbahçe ile berabere kalacaklarını düşünüyorum. Gollü beraberlik düşünüyorum. 2-2 diyeceğim.
Hangi takımlıyız öncelikle?
Fenerbahçe.
Beşiktaş'ta oynayacağınız derbi kaç kaç biter?
Yani tahminim 3-1. Maça damgayı vuran isim de Szymański olur muhtemelen. 2 gol bekliyorum. Bayağıdır gol orucunda bozmasını bekliyoruz. İnşallah kazanacağız.
Trabzonspor.
Galatasaray.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe Beşiktaş derbisi kaç kaç biter sence?
2-2 biter.
2-2. Peki.
Ben de 2-2 berabere biteceğini düşünüyorum.
3-1 Fenerbahçe alır.
Sizce maça hangi futbolcu damga vurur?
Mert Günok bence damga vurur.
Mert Günok iyi bir performans gösteremeyebilir ama tam olarak emin değilim ben. Bir şey diyemeyeceğim.
İrfan Can Kahveci bu ara çok formda. Yine çok yani damga vuracağını düşünüyorum.
Fenerbahçe.
Beşiktaş'ta oynayacağınız derbi nasıl sonuçlanır? Kaç kaç biter ve hangi futbolcu maça damga vurur?
Maçı biz kazanırız. Ama biz genelde önemli maçları kazanamayıp bu tarz maçları kazanacak durumdayız. Maça İsmail Kartal hamleleriyle damga vurur kesinlikle. Bu sezonu da kupasız kapatacağız maalesef. Ali Koç 6 yıldır hiçbir şey katmadığı gibi 3. kez İsmail Kartal dönemi yaşanıyor. Mutsuzuz. Nasıl devam edecek bu lig? Onu da merak ediyoruz. İsmail Kartal'la, Ali Koç'la. Biz kesin kazanırız bu maçı. Çünkü bizim için hiçbir anlam olmayan maçları kazanıyoruz. Anlam olan Sivasspor gibi 2021'de olduğu gibi yine puan kaybı yaşadık. Sezonu yine kupası tamamlarız. Umarım Ali Koç ve İsmail Kartal'la gider. Komple bu takım yenilenir diye umuyorum.
Fenerliyim.
Derbi nasıl sonuçlanır? Kaç kaç biter?
3-1 diyeceğim. Herkes 3-1 diyorsunuz.
Evet.
Ama bir tane biz dandik bir gol yediğimiz için her maç. O yüzden 1. Ben 2-1 diyeceğim ya. 2-1.
Tamam, 2-1. Peki pozitif veya negatif anlamda maça damga vuracak futbolcu kim olur sence?
Fred oynarsa Fred olur. Fred oynamadığı takdirde ben İrfan'ın olacağını düşünüyorum. Olumsuz takdirde Szymański'nin top tutacağını düşünmüyorum.
Peki Beşiktaş tarafında?
Beşiktaş tarafından umarım bir şey yapmazlar. Herkes olumsuz diyeceğim ama Beşiktaşlar bana kızmasın.
Fenerbahçeliyim.
Beşiktaş'ta oynayacağınız derbi nasıl sonuçlanır?
Abi ben berabere bitmesini çok istiyorum.
İstiyorsun.
Evet, bir önceki arkadaş gibi kazanacağımızı düşünüyorum ama berabere bitsin çok istiyorum. Bizim için bir anlam ifade etmiyor artık bu maçlar. Çünkü İsmail Kartal şey diyordu ya, psikolojik üstünlük bizdeydi abi. Hala öndeydik, takıma güvendik, işte 4 kulvarda vardık. Her maç sonrası bir hedeften uzaklaşıyoruz, bir şey gidiyor ve İsmail Kartal çıkıp başka şeyler anlatıyor bize.
Ali Koç'un da gitmesi gerektiğini düşünüyorum. İsmail Hoca'nın da gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Umarım Beşiktaş'ın işine yarar. Yani biz bıraktık artık ligi de. Yani başka neye umut edelim? Ne kaldı elimizde? Yani Süper Kupa'ya çıkmadık.
Evet.
Ne yaptık abi? U19'da oynadık. Niye abi? Dalga mı geçiyorsunuz? Niye 20 bin tane taraftar gitti kongreye? Astık kestik. Ne oldu abi peki sonra? Ne karar çıktı?
Finalinde evet.
Ya finale çıkmıyorsun sen, ezeli rakibine bedavadan kupa veriyorsun. Adamların umurunda bile olmaz.
Tarihte var mıdır böyle bir şey sence?
Ya Fenerbahçe'nin başına gelenler çok az takımın başına gelmiş olabilir. Gerçekten gelmemiş olaylar bile vardır. Sadece biz yaşadık bunları. 10 yıldır, 10 yılı şu yüzden söylüyorum. Çok zor bir süreç bizim için. Herkes elinden geldiği kadar destekliyor abi. İşte forma alabilen alıyor, maça gelen gelebilen geliyor. Psikolojik olarak çok yıprandık. Ya bir başarı gelsin. Ali Koç diyordu ya, beni anlamadınız, işte projelerimi anlamıyorsunuz.
Benim vizyonumun farkında değil misiniz?
Evet abi, hiç anlamamışız. Hiç anlamamışız. İsmail Kartal'dan sonra da Pereira'nın yarım bıraktığı bir hikaye var. O tamamlanabilir. Biraz daha vaktim var. Biraz daha böyle kafayı yemeden gitmeyeceklerse bir Ersun Yanal patlatabiliriz. Aykut Hoca. Bu arada sağlam Fenerbahçeli ya İsmail Kartal. Camianın evladı ya. Ben de çok sağlam Fenerbahçeliyim. İki maçta ben takım yazayım, olur mu? Ya umarım bu hafta 11'de Mihai'yi oynatır. Krunić'le başlarız. Fred'le İrfan biraz yedek kalabilir abi. Sonraki maç sanırım Konya maçı.
Çok önemli maç Beşiktaş derbisinde.
Çok önemli maç abi.
Evet.
Yani düşünmemiz lazım.
Evet. Hafta sonu oynanacak derbi kaç kaç biter? Öncelikle hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Evet, kaç kaç biter maç?
3-1 alacağımızı düşünüyorum ya.
Peki maça hangi futbolcu damga vurur diye sorsam. Pozitif veya negatif?
İrfan Can Kahveci ve Zayt. İrfan Can Kahveci'nin damga vuracağını düşünüyorum. Zayt'ın olumsuz anlamda yine bir şeyler bekliyorum ondan.
Evet, bugün futbol severlere Fenerbahçe Beşiktaş derbisiyle alakalı görüşlerini aldık, skor tahminlerini aldık. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi tabii ki de çok seviyoruz. Bir Beşiktaşlı abim gelmişken kapı buraya ekleriz. Abi maç kaç kaç bitecek?
Kardeşim maç kaç kaç biterse bitsin rengimiz her zaman için siyah beyazdır. Biz Beşiktaş'a aşığız. Kartallar gibi uçuyoruz. Tek sıkıntımız siyah olmamız. Ama öbür türlü her türlü beyazız.
Eyvallah abi. O zaman sana Beşiktaş yazıyorum.
Kendinize iyi bakın.
Beşiktaş'a 1 artı 1 ekliyorum.
Beşiktaş her zaman için artı birdir. Eksileri yazın bence.